Kimera Veteriner Kliniğine hoş geldiniz. Ben Şahin Mert Yüksel Kösem ve
Ben İbrahim Doğan.
bugün size kedilerde kan gruplarını anlatacağız. Kedilerde RH faktörü bulunmaz. Bu yüzden RH pozitif veya negatif diyemeyiz. Kedilerde kan grubu 3'e ayrılır. A, B, AB. A kan grubu hem A'ya hem de AB'ye kan verebilir. B kan grubu yalnızca B'ye kan verebilir. AB kan grubu ise yine yalnızca AB'ye kan verebilir. Şimdi arkadaşım İbrahim Doğan size uygulamalı olarak BioGuard Feline Blood Typing testi ile kedilerde kan grubu belirlenmesi testini anlatacak.
Nasıl? Şimdi mi? Ben gidiyorum o zaman. İlk adım kediden aldığımız kanı EDTA antikoagülanlı bir tüpe alıyoruz. İkinci adım damlalık ve tampon çözeltimizi hazırda bulunduruyoruz. Üçüncü adım kan belirleme kitimizi açıyoruz. İçerisinden bir adet kan grubu belirleme kartı ve iki adet karıştırma çubuğu çıkıyor. Dördüncü adım tüpteki kanı damlalık yardımıyla homojen hale getirecek şekilde karıştırıyoruz. Tüpe aldığımız yeterli miktardaki kanı kan grubu belirleme kartımıza bölgeye bir damla olacak şekilde damlatıyoruz. Damlattığımız kanların üzerine birer damla olacak şekilde tampon çözeltimizi ekliyoruz. Tampon çözeltimizi ekledikten sonra 15 saniye boyunca karıştırıyoruz.
Karıştırma çubuğunun temiz tarafıyla diğer bölgeyi 15 saniye karıştırıyoruz. Testimiz 2 dakika içerisinde sonuç verecektir. Eğer A bölgesinde aglütinasyon olur, B ve kontrolde olmazsa kedimizin kan grubu A grubudur. Eğer B grubunda aglütinasyon olur, A ve kontrolde olmazsa kedimizin kan grubu B grubudur. Hem A hem de B grubunda aglütinasyon olursa kedimizin kan grubu AB grubudur. Alınan bu örnekte kedinin kan grubu A grubudur.